Bir mesaj gelecek.
Şey sormak için dükkana girdim. Tek şey var.
Aşılama oranı çok yüksek olacağına inanıyoruz. Toplu bir şekilde gelmedik. Arkadaşlarımıza dedik ki azar azar gelin. Saat 12'den itibaren akşama kadar bugün ve yarın gelecek bütün aşılanacak vatandaşlarımız arasında bir çekiliş yapacağız. Üye otellerimizden otel odası kendi eşiyle beraber gelebileceği şekilde çift kişilik odalar hediye edeceğiz. Üye iş yerlerimizden indirim sağlanacak aşı olan herkese. Bazı üye iş yerlerimiz ücretsiz kahvaltı hediye edecek. Bu konuda da inşallah faydası olacaktır ve gelip aşı olan herkese meyve suyu ve kek ikramında bulunacağız. Herkesin gelip aşı olmasına rica ediyoruz. Kendi sağlığımız için, ailemizin ve memleketimizin daha iyi bir sağlıklı bir ortam olması için.